Arda Turan'ın dediğin çok doğru. Bir transfer değil, yuvasına döndü. Kendisi zaten bu yuvada yetişmiş bir kardeşimiz. Değerli bir sporcu. Türkiye'yi başarıyla temsil etmiş Türk sporunu bir insan. Sadece yuvaya döndü. Biraz gecikmeli de olsa yuvaya döndü. E, taşlar yerli yerine oturdu. Su aktı, yolunu buldu. Doğru şekilde, doğru usullerle e, sayın teknik heyetimizin de e, talebi doğrultusunda ki biz teknik heyetimizin taleplerini çok ciddiye alırız. Bizlere şampiyonluk yaratmış bir teknik direktörümüzün e, riyasetinde e, onun taleplerini ciddiye alırız. Arda da onun isteklerinden biriydi. Bizim de niyetimizle uyuştu ve kendisine sadece transfer değil, yuvana hoş geldin Arda diyoruz. Bizim Arda ile hiçbir kişisel sorunumuz yok. İnsanlar hata yapabilir. Biz de şu anda bile ben konuşurken belki bir pot kırdım, belki bir hata yaptım. İnsana mahsus. Hata kula mahsus. Ee, insanlar geçmişte yapar. Ee, herkes gibi, bizim gibi. Fakat bunları çok büyütmemek gerektiğine bu aşamada inanıyorum. Hele benim gibi üç tane kanser geçirip hala savaşırsanız biraz daha hoşgörülü, biraz daha toleranslı e, olmak gerektiğini düşünüyorsunuz. Bunu ne derece realize edebilirsiniz? O da ayrı bir e, gündem maddesi ama biz Galatasaray Spor Kulübü, Galatasaray camiası çok büyük bir camiadır. Kucaklayıcıdır, affedicidir. Birliktelik, beraberlik ruhu içinde dünyanın en büyük kulüplerinden biri olmuştur. Bizi yaşatan ruh da budur. Arda da bu ruhun parçalarından biridir. Kendisine tekrar yuvana hoş geldin diyorum.